Herkese yeniden merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu özetle İtalya tatilinden ne tip alışverişler yaptım ve neler aldığım. Bu videoyu çekmeye nasıl karar verdim? Bir arkadaş altına ricada bulunmuş, işte hani İtalya'da neler aldığımı sormuş. Buna dair bir video çekip çekemeyeceğimi sormuş. Ben de tabii ki çekebilirim dedim. Ve bu yüzden bu videoyu şu an çekiyorum. <laughs> Siz de ne tarz video çekmemi istediğinizde ya da çekmemizi istediğinizde videoların altına yorum olarak yazarsanız biz de bunları değerlendireceğiz. Bu videonun içeriği az evvel de dediğim gibi neler aldım, ne yaptım. Şimdi şöyle bir açıklamada bulunmak istiyorum bir de benim yani bu İtalya'ya gidiyorum, her şeyi almalıyım, çok güzel markalar var, hepsini almalıyım falan diye bir düşüncem yoktu gittiğimde. Çünkü şöyle bir durum var. Benim babamın işinden dolayı sürekli İtalya'ya gidip geliyordu ve bir şeye ihtiyacım olduğunda, bir şey beğendiğimde, bir şey istediğimde o gittiğinde hani onun yoluyla onları tedarik etmek mi denir? İşte onlara ulaşabiliyordum diyeyim. O yüzden bu seferki gidişimde, yani benim ilk yurt dışı seyahatim olan İtalya seyahatimde de şöyle bir durum oldu. Hani sanki ben hadi hafta sonu alışverişe gidelim demişim gibi çıktım ve aklımda olmayan şeyler aldım diyeyim. Yani gördüm, mağazaya girdim, gördüm ve beğendim ve aldım yani. Bu tarz alışverişlerdi. Öyle. Bu açıklamayı da yaptıktan sonra şimdi videoyu izleyelim bakalım. Ben neler almışım, ne yapmışım görelim.
Öncelikle ilk işim böyle battaniye şeklinde olan şallardan almak oldu. Bunu H&M'den siz de ulaşabilirsiniz. Sonra Bershka'dan o ilk gün videomu izlediyseniz üşüdüğüm için direkt aldığım şeyler var. Bershka'dan beli lastikli, aynı şekilde paçası da şu gördüğünüz gibi olan, çok sportif ama aynı zamanda da biraz şık olan pantolon aldım. Üstüne de yine Bershka'dan kısa kollu, böyle kumaşı pek bir yumuşak bir tişört aldım. Hatta bluz yani. Kazak bile olabilir. <laughs> Ve bunu church's ayakkabılarla tamamladım. Böyle ben maskülen ayakkabıları çok seviyorum, çok beğeniyorum. Siz de benim gibiyseniz bunları tercih edebilirsiniz. Çok başarılılar. Sadece biraz sert bir yapıları var. Bunun da sebebi bu markanın ayakkabıları el yapımı diyebiliyorum. O yüzden herhalde. Ve yine Bershka'dan ulaşabileceğiniz mom jeans bir kot. Şu bluz az evvel giydim. Bir de bunları Prada ayakkabılarla tamamladım ben.
Ve son kombinde bence hem spor hem de şık olmayı tercih edenlerin beğeneceği bir kombin olmuş. Yani <laughs> yapmışım, ayıptır söylemesi. <laughs> Yine yeniden Bershka'dan aldığım bir eşofman altı. Bunu da üzerine işte beyaz tamamladım ben bunu böyle. Kapşonlu bir sweatshirt, mini bir sweatshirt biraz kısa. Bir de Nike Air Force'lar var altına kombinimizi bitirdiğimiz. Dırırım dırım. Gelelim kozmetik tarafına. Kiko'dan öncelikle ben bir tane rimel aldım. Bunu burada beğenmiştim aslında ama o an alamamıştım ve gitmişken hazır Kiko'ya da girmişken alayım dedim. Fırçası muhteşem bence. Ve allık aldım yine Kiko'dan. Böyle şeftali tonlarında bir allığa ihtiyacım vardı ve bunu görünce kaçıramazdım. Ve Kiko'dan aldığım son ürün olarak da dudak kalemi. Ben böyle gül kurusu renklerine bayılıyorum. Son zamanlarda da sürekli tercih ediyorum. Bunun numarası 12 numara. Ve son maskara, <laughs> son aldığım rimel olarak Clinique'in bu maskarası bence muhteşem. Gerçekten kusursuz bir maskara. Yani fırçasını bile gördüğünüzde ne kadar iyi bir maskara olduğunu ve size ne kadar etki edeceğini anlayabilirsiniz. Son olarak da parfümlere gelelim. Ben parfüm konusunda çok seçiciyim. Böyle pudralı ve çiçekli kokuları tercih edebiliyorum. Sadece bu da Prada'nın kendi isimli kokusu. Yine aynı şekilde dediğim gibi çiçek kokusu ağırlıklı. Ve Dolce Gabbana'nın Dolce isimli parfümü yine aynı şekilde. Ben parfüm konusunda biraz saplantılıyım. Yani şöyle düşünüyorum. Bir insan tek bir parfüm kullanmalı ve o kokuyu aldığınızda aslında o insanın olmalı. Yani hani kimlik gibi bir şey bence ve bu yüzden senelerdir parfüm sakladım. Ta ki bu zamana kadar. Yıllardır ben Salvatore Ferragamo'nun Signore isimli parfümünü kullanıyorum.
Böyle. Yani bu bana özel diye düşünüyorum. Hatta arkadaşlarım hani bu kokuyu alınca seni kokundan tanıdım falan diyebiliyorlar. Ve Signorina'nın aynı şekilde vücut losyonu. Bu kadardı benim alışverişim.
Videoyu beğendiyseniz <laughs> beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Her seferinde lütfen unutmayın diyorum ama bakıyorum mesela videoları izleyenin %90'ı abone değil, %10'u abone. Yani ayıp. Da abone olup tıklayacaksınız sadece. Oradan beğenirsiniz de yani. Madem izliyorsunuz abone olun bari, değil mi? Yani lütfen olun. Bence olun. Olsanız güzel olur bence abone. Öyle. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.